Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu güzeller güzelli Ayça Ayşin Turan'dan ve e, Kadir Doğulu'dan muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.